Peki karaciğer yağlanmasının sebepleri nelerdir?
Karaciğer yağlanmasının aslında en önemli sebebi yaktığımız, yani vücudun yaktığından fazla yememizdir. Yani vücutta bir kalori fazlalığı oluşmasıdır. Biz günlük diyelim 2000 kalori yakıyoruz ama 3000 kalori yiyorsak bu zamanla kilo artışına ve karaciğer yağlanmasına sebebiyet verecektir. Karaciğerde yağ birikimini oluşturan sebeplere gelirsek, birincisi aslında insülin direnci. Vücudumuzda insülin direnci oluştuğu zaman bu karaciğerin içinde bir yağ birikimine sebebiyet veriyor. İkincisi toksinler. Karaciğer vücudun temizlik yeri olduğu için vücuttan atılamayan toksinler karaciğerde birikir. Mesela günümüzde sebze meyvelerden gelen tarım ilaçları veya plastiklerden gelen toksinler, havadan gelen pislikler, bunların hepsi karaciğerde birikiyor ve en son yağlanmaya sebebiyet verebiliyor. Üçüncü sebebi ise bağırsaklardan geçer. Çünkü bağırsaktan emilen kan direkt karaciğere uğrar. Eğer ki siz kabızsanız, bağırsağınızda bir geçirgenlik varsa bu otomatik olarak karaciğere vuracaktır ve karaciğer yağlanmasına sebebiyet verecektir. Dördüncüsü kullanılan ilaçlar. Aslında çok fazla kimyasal ilaç kullanımı da maalesef karaciğeri yağlandırabiliyor. Genel olarak toplayacak olursak aslında karaciğer yağlanmasının temel sebebi kilo fazlalığı ve göbektir. Sizin göbeğinizin çevresinde yağlanma başlamışsa bu karaciğerinizin artık yağlanmaya başladığını gösterir.